Selamun Aleyküm. Vav Kuşağı Gençlik Yarışması Saraybosna Grubu olarak Nisan ayı görevi olan Gökçeada'da bir camiyi tanıt ve camiyi Ramazan'da yaşa konulu bir video hazırladık. Şimdi sizlere camimizi tanıtıyoruz. Uğurluköy Camii bin dokuz yüz seksen dört yılında betonarme olarak yapılmış. Son on beş yılda yapılan restorasyon işleriyle birlikte tarihi bir hava katılmış. Şimdi caminin bahçe giriş kapısından başlıyoruz. Bahçe giriş kapısında Gökçeada'da bulunan doğal taşlar kullanılmıştır. Giriş kapısında dikkat çeken detaylara gelince görüntü olarak bir camiyi andırmaktadır. Üst kısımdaki oval kemer caminin kubbesinde yanlarda bulunan dört adet sultan mimariye simgelemektedir. Namaz için camiye gelenlere daha bahçe kapısından içeri girerken camiye girildiği hissettirilmek istenmiş. Ayrıca kemerin iç tarafında bulunan lale figürleriyle Osmanlı mimarisinde özellikle çini ve mozaik işletmelerinde lale figürü kullandığı için Osmanlı mimarisi burada hissettirilebilmek istenmiş.
Cami minaresindeki detaylara gelince Gökçeada bin dört yüz elli beş yılında Fatih Sultan Mehmet Han zamanında Osmanlı topraklarına katıldığı için bunu simgelemesi adına minarelerin avluya bakan kısmına Fatih Sultan Mehmet Han'ın mührü olan bu tuğra konmuştur. Minarenin batı kısmında Uğurluköy Camii, Türkiye'nin en batısındaki son cami olması nedeniyle Türk bayrağı figürü kullanılmış, böylece tarihi bir esinti amaçlanmıştır. Hı hı. Camimizin yazlık olarak kullanılan bu namazgahı Iğdırlı Onbaşı Hasan için verilerek Kudüs'te bulunan Mescid-i Aksa'ya ve ecdadımızın Kudüs sevdasına atıfta bulunmuş. Iğdırlı Onbaşı Hasan Kudüs Osmanlı topraklarında iken oraya muhafız alayı olarak giden orduda takım komutanıdır. Osmanlı ordusu Kudüs'ten çekilmek zorunda kalınca bir manga asker orada muhafız olarak kalır ve Iğdırlı Onbaşı Hasan Kudüs'te en son muhafız olarak orada vefat eder.
Camimizin çatısında Selçuklu mimarisinde görülen sekizgen kubbe burada da kullanılarak Selçuklu mimarisine atıfta bulunmuştur. Camimizin iç süslemesinde tavanda Isparta halı motivi kullanılmış. Mihrabın üstünde de kıblemiz olan Kabe'nin resmi yapılarak namaz kılanlara Kabe'ye dönülmüş hissi uyandırmak istenmiş. Camimizin bu hale gelmesinde emeği geçenlerden Allah razı olsun. Selam ve dua ile.
İkinci görevimiz olan Ramazan Camide Yaşa etkinliği olarak köyümüzdeki ortaokul ve lise öğrencilerine iftara davet ettik. Bütün katılanlara da teşekkür ederiz.